Oh my God. Did you?
Doktor hastasına demiş ki size bir kötü bir de daha kötü bir haberim var. Önce kötü haberi vereyim, 24 saat ömrünüz kalmış. Adam yıkılmış. Bundan daha kötü ne olabilir doktor bey? Dün size ulaşamadım da. Öğretmen çocuğun annesini acilen okula çağırmış. Annesi sormuş, beni niçin acilen çağırdınız? Öğretmen demiş ki çocuğunu sınavda kopya çekiyor. Emin misiniz? Nereden biliyorsunuz kopya çektiğini? Yandaki arkadaşı sorulardan birine bilmiyorum yazmış. Sizin çocuğunuz da ben de bilmiyorum yazmış. Öğretmen matematik dersinde sormuş. 5 elma ile 4 karpuz ne yapar? Çocuk biraz düşündükten sonra cevap vermiş. Mide bulantısı yapar öğretmenim. Temel bir gemide kaptan olmuş, ilk kez yurt dışına gidecekmiş. İlk rotası da İngiltere'ymiş. Neyse gemi İngiliz limanına yanaşmış. Temel iskeledeki İngiliz'e bağırmış. Tut şu halatı. İngiliz bakmış tabi anlamamış. Temel ikinciye bağırmış. Ula tut şu halatı. İngiliz'de yine hareket yok. Temel bu sefer ortaokul İngilizcesiyle şöyle demiş. Do you speak English? İngiliz hemen cevap vermiş. Yes, yes. Temel öfkeyle yine bağırmış. O zaman tut şu halatı. Babası okuldan eve gelen oğluna sormuş. Oğlum tarih sınavın nasıl geçti? Çocuk cevap vermiş. Çok iyi geçmedi baba, biraz saçmaladım sanırım. Neden peki oğlum, çalışmıştın oysa. Baba suç bende değil ki, ben doğmadan önceki olayları soruyorlar.